yirmi sekiz yıllık evliyim, on bir tane çocuğum var. Eşim beni başka bir kadınla aldatıyor. Sık sık onun ziyaretine gidiyor. Evde her gece onunla konuşuyor. Aldattığı kadının eşi taş ocağında vefat etmiş. Kadının eşinin kan parasını alıyor. Benim eşimle takılıyor. Evde sürekli kavga çıkarıp beni dövüyor. on bir tane çocuğum var. Boşanıp gitmek de istemiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum demiş efendim.
Evet. Ne yapmak gerekir? Eğer bunca zamandır evliyse, on bir tane de çocuk varsa, bu aşamada boşanmayı düşünmek doğru değildir. Yapmamız gereken şey, o bizden vazgeçmişse bizim de ondan vazgeçmemizdir. Artık ebedi hayatımızın hesabını yapmamız lazım. Çocuklarımızın hesabını yapmamız lazım. Sorun sıkıntı yapmak da doğru değildir. Ne haliniz varsa görün demek lazım. Allah'a havale etmesi lazım. Evet, yapılması gereken şey budur. Bunun için böyle sıkılmak, üzülmek de doğru değildir. Her işte bir hayır var, bir imtihan var. Bize düşen sadece güzel yapmaktır. Güzel yapalım. Bununla beraber sıkıntıya sabredelim. Allah sabredenleri sever. Allah sabredenlerle beraberdir. Allah güzel yapanları sever. Bize düşen güzel yapmaktır, sabretmektir. Bunun karşılığında ebedi hayatımızı kazanacağımız gibi dünya hayatında da Allah bizim hesabımızı yapar. Evet.